Arkadaşlar hepinize bilgeforum nokta net'ten iyi günler. Bugünkü konumuz Facebook hesap adı e-postamızı nasıl değiştirebiliriz? Öncelikle tarayıcımızdan Facebook'a girip adresimizden e-mail ve şifremize giriş yaparız. Ardından karşımıza ana sayfa olarak burası gelir. Buradan sağda üst köşede ana sayfa yazan yerin yanındaki aşağıya doğru ok işaretine tıkladığımızda bir menü açılır ve buradan hesap ayarları sekmesine tıkladığımızda hesap ayarları bölümüne gideriz. Zaten değiştireceğimiz alan adı ve e-mail kısmı genel sekmesinde bulunur. Genel sekmesinden en üstte e, farz edelim ismimizi değiştireceğiz. Düzenleye tıkladığımızda isim kısmı aşağıya doğru açılır. Buradan ismimizi bu şekilde istediğimiz bir şeyle değiştirip ardından değişiklikleri kaydet butonuna tıklamamız gerekir. Yalnız şifremizi doğrulama için şifremizi yazmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. bilgeforum nokta net'ten hepinize iyi günler.